Öyle zor,
Çocukluğumdan beri radyolara, elektronik cihazlara aşırı bir ilgim var. Herkes arabaya binince radyo dinliyor. Her yerde radyo, yatak odasında radyo, mutfakta radyo, salonda, balkonda, her yerde radyo. Bu radyonun aynısından vardı dedi. Babam sattı dedi. Ablamla dedi günlerce ağladık dedi. Kapağına içinde hani hep böyle merak etmişimdir. İnsanlar mı var? Bunda ne haberler dinlenmiş? Ulu Önder Atatürk'ün nutukları dinlenmiş. Şampiyonluklar, ne haberler. Hep bu radyolardan dinlendi. Bu radyoların yüzde sekseni hurdacılardan alınma. Çatı aralarından, bodrum katlarından. Zamana açılan bir tünel gibi yani bu bin dokuz yüz ellilerin radyoları, bin dokuz yüz otuzların radyoları. Atmayın, getirin onaralım. Çalmasa da bir köşede dursun.
Öyle zor, öyle zor.
Radyo doktoru olayını e, iki bin on yılında e, kent meydanında bir sergi yapmıştık. Orada bir yerel gazete haber yapmıştı. Bursa e, Radyo Doktoru diye. Oradan gelmekte. Benim kendi şeyim değil, gazetenin yazdığı bir şey. Çocukluğumdan beri e, bu, bu tarz şeylere, radyolara, elektronik cihazlara aşırı bir ilgim var. Yani radyolar nasıl çalışıyor, içinde birimi var. E, radyo, elektronik cihazlara karşı yani büyük bir tutkum var. Oradan böyle gelmekte. Aşağı yukarı kırk yıl, kırk yıldır tabii. iki bin, bin dokuz yüz seksen altılarda açtım ilk dükkanımı. Ondan sonra üstüne katlaya katlaya e, bu vaziyetlere geldi. Radyo tamiri, televizyon tamiri. O zamanlar renkli televizyon yoktu. Hep siyah beyaz televizyonlar vardı. Tabii onun evvelinde radyo vardı. E, televizyon çıkınca radyolar şey kalmadı. Yani artık insanlar e, televizyonlara döndüler. Pek radyo dinleyen yok evde. Yani herkes arabaya binince radyo dinliyor genelde. Hiç evinde radyo dinleyip e, haber dinleyen yoktur. Genelde televizyon var. İşte televizyonlar çıkınca biz nerede ağırlık varsa oraya döndük. Tabii televizyon tamiri, radyo tamiri böyle devam etti. E, ondan sonra bu merak, benim ustam zaten Altıparmak'ta Philips bayisiydi. Radyo satıyordu. O ölünce bütün radyolarını bana vermişti ölmeden önce. Böyle çok meraklıydım. Bir ser, böyle dükkanda sergi gibi yaptım. Duvarlara falan astım. O bana bir şey verdi. Tabii onu gören eskiciler, hurdacılar hep getirdi getirdi.
Aşağı yukarı üç yüz dört yüze yakın radyo birikti. Artık bunları koyacak yer de bulamıyorum. Ee, evde her yerde radyo, yatak odasında radyo, mutfakta radyo, salonda, balkonda, her yerde radyo. En sonunda hanımla kavga ettik. Ben dedi bunları atarım aşağıya dedi. Ben istemiyorum evde radyo falan dedi. Bu sefer de depo tutmak zorunda kaldım. Çünkü hanım giderse iş sakata biner. Ee, gittim bir tane depo tuttum. O depoda doldu. Daha büyüğünü tuttuk. Ondan sonra bir e, Bursalı bir ressam hanım var. Onun da radyolarını yapıyorum. Ee, dedi senden dedi bir sergi açalım dedi. Ya dedim radyo sergisi olur mu? E, genelde resim sergisi olur. Ya dedim radyo sergisi olur mu ya dedim. Gel dedi senden kent meydanına gidelim dedi. Kent meydanına gittik neyse. E, oranın yönetiminden konuştuk. Olumlu cevap verdiler. Biz sergiyi açtık. İnsanlar resimlerden çok radyolara bakıyorlar. Aa bu nereden gelmiş bu kadar radyo falan. Hani millet müzeden geldi zannediyor. Bir kişinin olduğuna inanamıyorlar. Ondan sonra baktım çok ilgi var. Ben bu sefer kendim açmaya başladım. Yani yönetime söyledim. Daha güzel yer verdiler. Sergi salonu üst kattaydı. Ee, üst kata pek insanlar sergi şeyi yok yani. Üst kata çıkmıyorlardı. Ben dedim bana aşağıda meydanda verirseniz daha güzel, daha detaylı bir sergi yapayım dedim. Olur dediler. Verdim, hakikaten de çok ilgi gördü. Böyle insanlar, hatta şöyle bir ilginç anım var. Mesela radyoları biz şey yaptık. Bir tane bayan radyoya baktı, baktı, baktı. Dedim herhalde şekeri falan düştü. Dedim hanımefendi isterseniz sandalye verin bir oturun. Yok dedi. Ben dedi bu radyonun aynısından vardı dedi. Babam sattı dedi. Ablamla dedi günlerce ağladık dedi. Radyomuzu sıkıştı babam dedi, sattı dedi. Ablamla günlerce ağladık dedi. Ama dedi onun parasından bizi yatılıya yatırdı. Kız öğretmen okuluna yatırdı dedi. Onun parasından bizi öğretmen olduk dedi. Beni elli yıl önceye götürdün dedi. Sarıldı, öptü yanaklarından. Çok duygulandım o anda. İyi bir iş yaptığımı fark ettim. Mesela bir adam geldi. Köyde şeyi varmış. E, kahvesi varmış. Çok en, önceler bu Adnan Menderes zamanında. Sabah bir geldim kahveye diyor. Kahve bomboş. Aa, bu insanlar namazdan çıkınca ilk oraya varırlarmış. Kimse yok. Bir baktım diyor karşıki kahve diyor radyo almış diyor. Herkes başında diyor. Radyo, bütün müşteriler oraya gitmiş diyor. Eyvah ne yapacağız şimdi?
Ne edeceğiz falan, gittik diyor, iki tane inek sattık diyor. Ablamın diyor beşi bir yerde vardı, onu sattık diyor. Üste de senet yaptık diyor. Büyük bir radyo aldık diyor. Bir tane de hoparlör koyduk diyor kahvenin girişine diyor. Bütün müşteriler bize geldi diyor. Yani düşünsene, bir radyo ne kadar hayat değiştiriyor, iş değiştiriyor. Onun gibi nice anılar var mesela. Ee, ben bir anı defteri yaptım böyle büyük. Her gelenin radyosuna alakalı bir anısı olanı e, yazdırdım. Çok güzel de oldu. Mesela bir tanesini daha anlatayım. Zeytin topluyorduk diyor. Ee, babam bir radyo almıştı diyor. İyi çeksin diye diyor ağacın şeyine koydum. Ağaçtan düştü diyor. <laughs> Babamdan bir dayak yedim diyor. Niye oraya koydun? Öyle bir tanesi şeftali toplarken kamyoncu geri geri gelirken radyoyu ezmiş. Yani bu anıların hepsi şeyde var benim anı defterimde. Yani insanlar gerçekten radyolarla alakalı belli bir dönemde insanlar radyoyla alakalı anıları oluyor. Tabii benim de ilk anım bizim e, annem bir radyo almıştı. Ben de merak ede ede içine bakarken ederken kapağına içinde hani hep böyle merak etmişimdir. İnsanlar mı var, bu kim, nasıl konuşuyor içinde, mesela şeyler olurdu akşam arkası yarınlar falan. Evde kimse yokken açtım, içine baktım, tam fişe taktım, bir ceyrana tutuldum, yere düştü radyo. Radyo paramparça oldu. Yani de tekrar topladım falan, hiçbir şey olmamış gibi yaptım tabii. Bir geldiler eve, radyoyu açacaklar, çalışmıyor. Ondan sonra bir temiz dayak yedim. Ondan sonra da bu radyo merakı ben de aldı yürüdü.
Öyle zor, öyle zor ki seni içimden atmak.
Geçen de mesela bir tane pick-up vardı böyle eski. Bir bayanın plakları da varmış. Babasından hatıraymış. Kaç yere götürmüş. Az evvel de biliyorum geldi bir radyo getirdi. Başka yere götürmüş, yapamamışlar. O da bana getirdi öyle. Yaparız dedim, yaptım. Plaklarını da getirmiş denemek için. Hani inanamıyor ya olduğuna. Oturdu şuraya, çaldık. Başladı ağlamaya. Ah babacığım bunu dinlerdi, bize dinletirdi. Nasıl ağlıyor kadın? Yani insanları da memnun etmiş oluyoruz. Yani bu eskiye mesela düşünsene, bunda ne haberler dinlenmiş. Ulu Önder Atatürk'ün nutukları dinlenmiş. Yani ne e, şampiyonluklar, ne haberler, hep bu radyolardan dinlendi.
Öyle
Düşünsenize mesela bunda şu Büyük Önder Atatürk'ümüzün nutuklarını hep bunlarda dinledik. Savaşları, şeyleri, o zaman başka tek haber alma cihazı bunlardı. Bu radyo evimizin tek şeyiydi. Şimdi onun yerine tabii ha bu e, televizyona gelince ikinci plana düştü dedim ya. Şeyde de sergide yine anı defterinde de var bu. Bir tane çocuk e, babasının iki adam konuşuyorlarmış işte. Abisi radyo almış, öteki de alacakmış. Diyor ki oğlum alma, bak bunun görüntülüsü çıkacak. Görüntülü radyo mu olur diye televizyon eve gelince anladım diyor.
İstemem o günah.
Bu kadar radyo e, kutularda, şeylerde, e, Yeşil'de, türbenin orada uzun böyle geniş bir dükkan tuttuk. E, tabii daha önce ben çok müracaat ettim böyle bir e, sponsor olacak bir belediyeden falan ama hiç öyle bir şeyimiz olmadı. E, biz kendi imkanlarımızdan bir yer tuttuk. Orayı ben böyle radyoları e, sıralayacağım tarihlerine göre, e, yıllarına göre. Orada böyle sırf radyo dünyası gibi, radyo müze gibi bir yer açmayı e, hedefliyordum. İnşallah olacak ama biz dükkanı geçen sene tuttuk, hala gidemedik. Yani e, kolay olmuyor. Her şey maddiyete varıyor. Burada da çalışmak zorundasın. Ben zaten emekliyim. Yani malum emekli maaşından geçim olmuyor. Buraya ağırlık veriyoruz. Oraya haftada bir gidiyorum. Ama artık oraya bir ağırlık vermem lazım. Çünkü burası kışın çok soğuk oluyor. Ee, bir de eski bina, e, ne yakarsan yak ısınmıyor. Orası biraz daha e, korunaklı. Oraya inşallah iki üç ay içinde bu kışı orada geçireceğiz inşallah. Sizi de beklerim orada. Daha bin dokuz yüz otuzlu yılların radyoları var. Çok değişik radyolar var. Hatta daha yeni Ankara'dan bir radyo aldım. Hanımla da kavga ettik. yirmi beş bin liraya radyo mu alınır diye, ama işte merak yani insan e, alıyorsun yani. Eşi benzeri olmayan bir radyo. Hayalimdeki bir radyoydu. Aldık. Ee, birkaç gün sonra gideceğim Ankara'dan. Çünkü kargoda belki camı kırılır, bir şey olur. Kendim gidip teslim alacağım. Kendi imkanlarımızla bir şey yapmaya uğraşıyoruz ama belediye bir el atsa mesela daha kapsamlı, daha güzel bin dokuz yüz otuzlardan gelen radyolar var. Bunların e, eşi benzeri olmayan radyolar çok var. Mesela böyle bir belediyenin tanzim ettiği bir yer olsa daha böyle detaylı, daha güzel bir yer olabilir. Ama ben şimdi Kendi imkanlarımla bu kadar yapabiliyorum. Ee, hazırlayınca belediyeye de müracaat edeceğim gelmeleri için, görmeleri için. Gerekirse hepsini belediyeye de devredebilirim. Gençler daha ziyade radyo değil de plakçalara şu anda merak salmış durumdalar. Ee, eski plaklar artık yenileri basılıyor. Yeni e, plaklar basılıyor. E, gençler daha çok radyodan çok plakçalara. Biz böyle plakçalarla kendimiz yapıyoruz. E, sıfırdan yapıyoruz. E, plakçalarları tamir ediyoruz. Bakın burada müşteriler getiriyor. Plakçalar şu an revaçta gençler. Ama e, daha e, yaşlı gruplar eski anılarına, e, mesela demin geldi bir genç, babasından hatıra bir radyo mesela. Sordum da bu radyoya değer mi değmez mi? Değer, babamdan hatıra dedi. Mesela o radyoyu yapmasan olur mu mesela? E, dinlesin, babasının hatırası var. Evinde bu tarz radyoları olan, hatırası olan insanlar atmasınlar. Çünkü ben bunların çoğunu eskicilerden topladım. Yani burada pek e, yok ama e, oradaki dükkanda var. Bu radyoların yüzde sekseni hurdacılardan alınma. Çatı aralarından, e, bodrum katlarından e, atıl bir vaziyette aldım. Zamana açılan bir tünel gibi yani bu bin dokuz yüz ellilerin radyoları, bin dokuz yüz otuzların radyoları. Atmayın, getirin onaralım. Çalmasa da bir köşede dursun. Plak çalarlarınızı da e, en iyi şekilde yapar, tamir eder, veririz. Gücümüzün yettiği kadar yapacağız. Yani şimdi e, her sene geçen seneyi aratıyor. Mesela burası eski bir bina. İnmesi çıkması artık yoruyor. Onun için de biraz düz ayak bir yer bakıyorum. Tabii gücümüz yettiği kadar, aklımızın yettiği kadar yapacağız. Ama hiç öyle, benim iki tane oğlum var. İkisi de meraklı değil. Birisi o, Trabzon'da okuyor. Birisi hiç alakası olmayan bir iş yapıyor. Yani e, bittiği yere kadar gidecek. Allah nereye kadar götürürse yani.